Bir Gökis Happy Life video günlüğüne hoş geldiniz. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Dalyan limanında sevgili eşim Cevat Kelle ile <laughs> kahvemizi aldık. Şuradan şuradan yürüye yürüye kolay gibi gözüküyor ama inanın o kadar yorucu ki buraya kadar geldik. Zaten burası da ucu, bitim yeri. Şöyle burada bir abi başarısız bir şekilde balık tutmaya çalışıyor. Burada bir abi taş topluyor. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer kayıkhane. Hani yemeğe gidiyorduk ya. Şurada ileride de şurada bir yerde makara. Bizim evimizde şurada arkada bir yerde. Hava güzel bugün. on dört on beş derece. Ben hatta şöyle bu tarafa doğru da döneyim. Anam anam anam. İrkan Bey. Burası da öbür tarafı. Bozcaada. Denizimiz. Ben evde oturuyordum, boya yapıyordum. Erkan geldi. Kahve yap dedi. Gidiyoruz dedi. Bir motorla geldik. Kahvemizi aldık dediğim gibi burada İrkan Bey'in manzara eşliğinde relax. Burası arkadaşlar Dalyan'ın meşhur Kalpli Gölü. Bu Eylül aylarında kırmızı oluyor, kıpkırmızı. Yukarıdan kuş bakışı olarak e, görüldüğünde gerçekten tam bir e, kalp şeklini andırıyor. Şöyle hatta bakın şu kalbin böyle üstü böyle aşağıya doğru bir kalp şekli. İrkan Bey, aşağıya iniyoruz. Çok zor yollar. Sizler için, sırf siz görün diye. Evet. Çok sevgili Gökis Happy Life izleyicileri, günlerden salı on beş Şubat Sevgililer Günü'nü atlattık. Sevgililer Gününüz kutlu olsun derken sevgili eşim bana niye yanmıyor? Şöyle bakın.
Bir smartwatch almış. Ben de ona nacizane bir cüzdan aldım. Ama cüzdanı çok güzel, yukarıda gösteririm. Ee, üstüne adı ve soyadı yazıyor. Sizinle bu sayılarla boyamayı paylaşmak istiyorum. Bir izleyicim de sormuş. Ona da söyledim. Ee, sayılarla boyama, Malen nach Zahlen Almanca olarak arattırdığınızda e, çok siteler çıkıyor. Ben Trendyol'dan ısmarladım. Şimdi şöyle görüyorsunuz ne kadar küçük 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 yerler. Böyle uzaktan belli oluyor. Bir Mevlana. Ona başladım. Güzel olacak bitince. Erkan da e, bu motora başladı. Bu da böyle çok küçük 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 sayılar var. Ondan sonra sizle beraber yukarı çıkalım. Bugün hava güzel. on derece. Rüzgar yok. Ee, onun için sıcak bir hava söz konusu. Bizim buralarda bakın günlük güneşlik. Sıla ile Pars da dışarıdalar. Evet, gitmeyeyim, şöyle göstereyim. Bakın bunları buraya taktık. Bunları Almanya'da yapmıştım ben, biliyorsunuz. Onları çerçevelettirdik. Güzel oldu. Şunların biraz gözleri tuhaf ama işte bu çok hoşuma gidiyor. Bu da böyle baharatlar. Bunu da Erkan'ın amcasının kızı yapmıştı. Onu da çerçevelettirdik. Ve bu benim şaheserim. Çok güzel. Bu da Erkan Bey'in e, motoruyla ufka doğru ilerlerken bir resim çalışması. Bununla ilgili e, bunda çok kızdım. Çünkü ben bunları boyadım. Şöyle arkasından da belli oluyor. E, kafam o kadar dalmış ki papatyaları boyadım pembe. Sonra dedim ki ya dedim pembe dedim papatya mı olur? Meğersem e, şeyler var, böyle göstereyim onları. Boyaların üstünde böyle numaralar var. Numaraları bu sevgili arkadaşlar yanlış e, yapıştırmışlar. Dolayısıyla tabii biz de numaraya göre boyadığımız için bütün resim yanlış devam etti. Yani normalde mesela buraları e, şurası yeşildi. Olmaması gerekiyordu. Burası da yeşildi. Siyahmış. Ben tekrar normal internetten resme baka baka kendim uydurup boyamaya çalıştım. Yani buraları çok farklıydı. Bu ayakkabıyı bana e, yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorum şimdi hatırlamıyorum da değişik bir renge boyattırmıştı. Buraları farklıydı. Yani bu uydurmasyon bir resim oldu. Ama çok zevkli, çok hoşumuza gitti. Gerçekten dinlendiriyor, e, sakinleştiriyor, kafanı dağıtıyorsun. Bunları da böyle bu boş duvara e, değerlendirdik. Değil mi Erkan Bey?
Aynen öyle.
Erkan Bey nasılsınız?
İyi.
Çoktan beri e, siz bir şey demiyorsunuz.
Ah, İşler güçler koşturuyoruz.
Evet, Erkan gene e, projeler peşinde.
Ee, kardeşimle beraber bir şeyler yapacaklar. Ee, inşallah hayırlı uğurlu olur. Güzel gider işleri güçleri. <laughs> Evet arkadaşlar, durum böyle. Yarın hava daha da güzel. on altı derece. Ha, ben şeyi gösterecektim. Erkan Bey, cüzdanınızı çıkartır mısınız rica etsem? Göstermek istiyorum sevgili izleyenlerime. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz Erkan Avcı. Böyle buradan bakayım. Böyle basınca şöyle. Yapar mısınız Erkan Bey? Gö- gösterir misiniz? Gördünüz, bir sürü kartları çıkıyor. Alttaki düğmeye basınca. Çok güzel değil mi?
Teşekkür ederim.
Efendim, duymadım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. <laughs> Evet, sevgililer günü de atlattık. O da geçti gitti. Belki ha, Sıla'yı göstereyim size. Sıla orada kapıda bekliyor. Kimilerine göre önemsiz, kimilerine göre önemli. Aslında e, işin aslı hatırlanmak. E, çam sakızı çoban armağanı da olsa bence herkes bir ufak bir şey, yani çoğunluk bekliyordur diye düşünüyorum. Böyle. Şimdi ben biraz bahçede dolanayım. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Bugün e, biraz e, sakin, e, sessiz bir gün geçiriyorum. Öyle mutfakta bir baktım, kamera gördüm. İnanın aklımdan o kadar çok çıkmış ki e, çekim yapmayı unuttum. Hiç aklıma gelmedi. E, şu iki üç haftalık süre içerisinde kardeşim geldi, hanımı geldi, oğlu geldi. Annem Almanya'ya döndü biliyorsunuz. İşte biz Bursa'ya gittik, e, iki kere ziyaretlerine. Geçen e, pazartesi günü tekrardan Almanya'ya yolcu, yolcu ettik onları. Çok şükür herkes sağ, sağlıklı, herkes yerinde. Güzel sürpriz bir ziyaretti bu bizim için, iyi oldu. Erkan'ın kardeşi zaten, e, abisi zaten e, bizimle beraber. E, üç kişi böyle bir vakit geçiriyoruz hep beraber. Erkan'ın e, abisi bir e, kuryer, e, paket kuryer, yani motokuryer gibi bir e, işe girişti. Ondan sonra e, güzel gidecek inşallah, inanıyoruz. İşte flyerlar, e, e, proş-, reklamlar falan bastırdılar. Onları dağıttılar. Hatta bugün gene dağıtıyorlar. Gökçebayır ve e, başka bir yere doğru oraya gidecekler. Yani bu motorla getirip götürebileceği işte küçük şeyler, işte yiyecek olsun, içecek olsun, herhangi bir işte sanayide bir parça e, lazım olur, onu getirecek. İşte e, ne bileyim Sigara olsun işte ne bileyim deniz kıyısında birası bitti adamın birasını e, birasını getirecek falan. Öyle bir işe girişti. Burada eksiklikti bu. E, inşallah güzel olacak, inanıyorum. Hayırlı olacak yani. E, hatta yazın başını bile kaşıyamayacak, o kadar inanıyoruz yani. E, olacak Allah'ın izniyle. Hayırlısı olsun bakalım. E, ben ne yapıyorum? Ben evdeyim. İşte temizlik, e, resim, kitap, dizi, muhabbet, sohbet o şekilde geçiyor. Çok şükür bir yaramazlık yok. Her şey e, güzel gidiyor. Fiyatlar biraz canımızı sıkıyor. Yani e, çok zor. Çok zor gerçekten. Yani Allah herkese kolaylık versin. E, bu insanlar nasıl geçinecekler, nasıl benzin alabilecekler? Yani yeme içme olsun. Hani evet bizim e, euro olarak, euro olarak gelirimiz var Almanya'dan ama yani buradaki insanlara Allah'ım kolaylık versin. Bizler bile etkileniyorsak e, değil ki e, asgari ücretle çalışan insanlar ne yapsın? Allah büyük. İnşallah güzel günler gelecek. Ona da inanıyoruz hepimiz. Artık ülkece yani e, komple Türkiye vatandaşları güzel günlerin az kaldığına inanıyoruz. Savaş çıktı biliyorsunuz. Bugün e, savaşın on altı on yedinci günü. Allah onlara da kolaylık versin. Yani çok zor şeyler. Böyle seyrediyoruz ama film gibi yani çok uzak böyle. Evet üzülüyoruz. Çoluk çocuk işte bütün yaşlı genç herkes yer, yerinden yurdundan gitmek zorunda kaldı. Bütün e, evler, canlar darmaduman oldu. Neyi alıp veremiyorlar? Yani e, aslında o kadar her şey o kadar kolay, o kadar güzel olabilir ki ama işte maalesef e, politika diyelim, siyaset diyelim, hırs diyelim, insanlık değil yani. İnsan, insanlık böyle bir şey yaptırmaz yani. Öyle arkadaşlar, size son yaptığımız sanat eserlerini paylaşayım. Bunları zaten bunu biliyorsunuz. Bu Erkan'ın yapmış olduğu ilk, ilk resimdi. Bu da benim yapmış olduğum ilk resimdi. Ondan sonra ben bunu yaptım. Bu çok hoşuma gitti. Çok zevkle e, bunu bitirdim gerçekten. Çok güzel oldu. Yani çok beğendim. Kendim yaptım diye demiyorum. Bu da öyle. E, bunda da dörtlü bir Mevlana semazenler var. iki, üç, şurada küçük bir tane arkada dörtlü. Onları da buraya e, yerleştirdik. Taktım daha doğrusu. Erkan'ın şu motoru hala duruyor. Bakalım ne zaman onu bitirmeyi düşünüyor. Ama bu gerçekten evet Pars'ta ağlıyor. Dışarı çıkmak istiyor. Hadi gel çıkartayım seni. Sıla zaten yatağında yatıyor. Sıla'yı da göstereyim. Uzun zamandan beri görmediniz onu.
Dediğim gibi e, resimlerimizi oraya taktık. Onlar bitti. Sadece Erkan'ınki kaldı. Bakalım, ben bu ara gene kitap işine girdim. Kitap okumaya başladım. Onun için resim ara verdim ama illaki yani ileride tekrardan ısmarlayacağım. Tekrardan yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok zevkli, çok güzel kafa dağıtıyor. Erkan'ın masasını değiştirdik. Zaten şuraya kadar olan bölümü biliyorsunuz. Burası aynıydı. Sadece şu bölüm eklendi. İşte bilgisayarını, e, yazıcıyı oraya koyduk. Ondan sonra ben aşağıya kitaplarımı dizdim. Onlar var. Bu aşağıdakiler yani Türkiye'de, Almanya'da tabii çoğu e, maalesef getiremedim. Bunlar bitirmiş olduğum kitaplar buradayken. E, bunlar da şunları e, Erkan'ın abisi Altay getirdi, evde vardı. Pia Mater serisine başladım arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten e, Serkan Karaismailoğlu'nun üç e, bölümden oluşan bir serisi. Bunlar diğer ikisi. Ben birincisine başladım. Onu okuyorum ve çok çok zevkli. Yani tam benim sevdiğim türden gene. E, onunla vakit geçiriyorum. Daha yeni başlayabildim. Dediğim gibi e, bayağı bir koşuşturmacamız oldu. Bir seyahat e, git gel konusu oldu falan işte Bursa'ya. Onun için e, daha yeni başladım ama yeni başlamama rağmen iki gün mü? İki gün anca okuyabildim. Aynen şöyle çevireyim. Bu ilk e, kitabı işte ilk bölümü. Bakalım biz neredeyiz? Şaşkın içeride yüz kırk bire gelmişim. Yani güzel. Hepsi zaten e, bayağı bir kalın kitaplar. Ondan sonra o onları göstermemiştim galiba. Onları oraya koydum arkadaşlar. Orada duruyorlar. İşte çiçeklerim büyüyor. Onları suluyorum. İşte temizlik, yemek falan filan öyle geçiyor günlerim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Ee, beni unutmamışsınızdır. Ee, yani özlenmek, hatırlanmak tabii ki güzel. Ama dediğim gibi gerçekten bazen olmuyor. Yani olmadı mı olmuyor. Hatta birkaç, yani birkaç gün Facebook'a, Instagram'a falan da giremedim. Ee, bazı arkadaşlarım merak etmişler, işte her şey yolunda mı, işte senden bir şey görmüyoruz falan diye. Maalesef sosyal medyada böyle biraz elimi çekeyim diyorum. Hani çok e, özel hayatımı, işte yaşantımı çok paylaşıyorum diye bazen kendime kızıyorum. Etraftan da e, uyaranlar oluyor. Çekiyorum. Bu sefer de çekince neden çektin? Kesin bir şey var. Bir şey mi oldu diye düşüncelere giriyorsunuz. Yani dediğim gibi sosyal medya hayatımızın artık bir e, belirleyicisi olmuş. İyi ya da kötü insanlar oradan hemen bir şey çıkartıyorlar. Bazen çok güzel yazılar e, görüyorum, paylaşmak istiyorum. Ama böyle hani sitemvari ya da böyle aşkvari ya da işte Üzgün şey e, kelimeler, sözcükler, yazılar. O, düşünüyorum, aman diyorum paylaşmayayım. Şimdi insanlar yanlış anlar. Acaba işte bir şey mi var? Evliliği mi güzel gitmiyor? Yani çekinir olduk. Elimizi kolumuzu bazen bağlıyor. Böyle arkadaşlar, canlarım, sevenlerim, büyüklerim, küçüklerim. Paylaşayım sizinle şimdi bu videoyu. Çok uzun zaman oldu çünkü dediğim gibi. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.